Merhaba Sayın Usta Öğretici adayları, ben Tülay Özdemir Çiçekçi, meslek dersleri öğretmeniyim. İş pedagojisi kursları çerçevesinde iş sağlığı ve güvenliği konusunu işleyeceğiz. Bu kapsamda iş sağlığı ve güvenliğinin önemi, iş sağlığı ve güvenliği mevzuatı, iş kazaları ve meslek hastalıkları, risk tespiti ve alınacak önlemlere değineceğiz. Hadi gelin iş sağlığı ve güvenliğinin önemiyle konumuza başlayalım. Düzenli, tedbirli ve sağlıklı bir iş hayatının izlenebilmesi için iş sağlığı ve güvenliği büyük önem arz etmektedir. Bu nedenle özellikle son yıllarda işletmelerin uyması gereken kurallar ve yükümlülükler artırılmış, 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu ile de düzenlenmiştir. Dünya Sağlık Örgütü ve Uluslararası Çalışma Örgütü de iş sağlığı ve güvenliği üzerinde önemle durmaktadır. İş sağlığı ve güvenliğinin tanımına kısaca bakacak olursak, İş yerinde işin yürütülmesi sırasında çeşitli nedenlerden kaynaklanan sağlığa zarar verebilecek koşullardan korunmak amacıyla yapılan sistemli ve bilimsel çalışmalara iş sağlığı ve güvenliği diyoruz. Bilindiği gibi teknoloji sürekli gelişmekte ve değişmekte. Bu değişimle beraber dünyada ve ülkemizde sanayileşme oranı artmaktadır. Dünyada ve ülkemizdeki sanayileşme ile birlikte iş yerlerinde görülen iş kazası ve meslek hastalığı oranlarında artış yaşanmaktadır. Bu nedenle çalışanların daha sağlıklı ve güvenli bir ortamda çalışmalarını sağlamak, beden ve ruh sağlıklarını korumak için iş sağlığı ve güvenliği önlemlerinin alınması gerekmektedir. 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu işverene yükümlülükler getirmektedir. Ancak aynı zamanda çalışanın da aldığı eğitimler ve işverenin talimatları doğrultusunda kendilerinin ve diğer çalışanların sağlık ve güvenliklerini tehlikeye düşürmemekle mesuldürler. Bu sebepten çalışma ortamında bireyler üzerinde güvenli davranış kültürü oluşturmak ve bunu tüm çalışanların benimsemesini sağlamak iş sağlığı ve güvenliği açısından önemlidir. İş yeri genel olarak işin yapıldığı, mal ve hizmetin üretildiği yer diye bilinir. Ancak aynı yönetim altında örgütlenen iş yerine bağlı yerler ile dinlenme, çocuk emzirme, yemek, uyku, yıkanma, muayene ve bakım, beden ve mesleki eğitim yerleri ve avlu gibi diğer eklentilerle beraber araçları da içeren organizasyondur.
Tehlike sınıfı esasında bir işletmenin çalışma sahasında insan sağlığına ne derece zararlı çalışmalar sürdürüldüğü ile alakalıdır. İş sağlığı ve güvenliği açısından ise yapılan işin özelliği, işin her safhasında kullanılan veya ortaya çıkan maddeler, iş ekipmanı, üretim yöntem ve şekilleri, çalışma ortam ve şartları ile ilgili diğer hususlar dikkate alınarak iş yeri için belirlenen tehlike grubuna denmektedir. Örneğin kimyasal maddelerin bulunduğu bir iş sahası, metrelerce toprak altında çalışma durumu, yüksek alanlarda çalışma durumu o işletmenin daha yüksek tehlike sınıfı içinde yer almasını gerektirmektedir. Tehlike sınıfının tespitinde iş yerinin yürütülen asıl işin tehlike sınıfı dikkate alınır. 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nda iş kollarının tehlike sınıfı liste halinde belirtilmiştir. İş yeri tehlike sınıfı NACE kodu ile belirlenmektedir. NACE kodlamasında faaliyet konularına göre iş yerlerine 6 haneli kod verilir. Bu kod iş yerinin SGK sicil numarası içerisinde yer alır. Örneğimizde de herhangi bir iş yerinin SGK sicil numarası içerisinde yer alan tehlike sınıfı yani NACE kodunu görmekteyiz. 42 bina dışı yapıların inşaatını, 11 karayolları ve otoyollarının inşaatını, 02 ise yol yüzeylerinin asfaltlanması ve onarımı gibi yüzey işlerini ifade etmektedir. Halk arasında patron, şirket sahibi olarak adlandırılan işveren, çalışanları istihdam eden, gerçek veya tüzel kişi yahut tüzel kişiliği olmayan kurum ve kuruluşlardır. İşveren vekili ise işveren adına hareket eden ve işin, iş yerinin ve işletmenin yönetiminde görev alan kişilerdir. Kendi özel kanunlarındaki statülerine bakılmaksızın kamu veya özel işyerlerinde istihdam edilen gerçek kişilere ise çalışan diyoruz. 15 yaşını bitirmiş ancak 18 yaşını doldurmamış çalışanlara ise genç çalışan denilmektedir. Özellikle tehlikeli ve ağır tehlikeli iş kollarında bir mesleki eğitim merkezine kayıt yaptırıp çırak öğrenci olmadığı ve eğitime tabi tutulmadığı sürece 18 yaş altı gençlerin çalıştırılması kanunen yasak ve cezai müeyyideye tabidir.
Çalışan temsilcisi, iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili çalışmalara katılma, çalışmaları izleme, tedbir alınmasını isteme, tekliflerde bulunma ve benzeri konularda çalışanları temsil etmeye yetkili çalışandır. İş yeri hekimi, iş sağlığı ve güvenliği alanında görev yapmak üzere Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nca yetkilendirilmiş iş yeri hekimliği belgesi bulunan hekimlerdir. İş güvenliği uzmanı ise iş yerinde iş sağlığı ve güvenliği alanında görev yapmak üzere Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nca yetkilendirilmiş iş güvenliği uzmanlığı belgesine sahip kişilerdir. Acil durum planına bakacak olursak, iş yerlerinde meydana gelebilecek acil durumlarda yapılacak iş ve işlemler dahil bilgilerin ve uygulamaya yönelik eylemlerin yer aldığı planlara denilmektedir. İş yerinde yürütülen işlerin bütün safhalarında iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili riskleri ortadan kaldırmak veya azaltmak için planlanan ve alınan tedbirlerin tümüne önleme diyoruz. Tehlikeden kaynaklanacak kayıp, yaralanma ya da başka zararlı sonuç meydana gelme ihtimaline ise risk diyoruz. Tehlike, iş yerinde var olan ya da dışarıdan gelebilecek ve çalışanı veya iş yerini etkileyebilecek zarar veya hasar verme potansiyelidir. Tehlike ve risk arasındaki fark nedir ki dediğinizi duyar gibiyim. Hadi gelin bu farkı küçük bir örnekle anlayalım. Denizdeki köpek balığı tehlike iken köpek balığının bulunduğu denizde yüzmek bir risktir. Yani hasarlı bir kablo tehlike iken bu kablo ile çalışmak risk demektir. İş yerinde veya işin yürütümü nedeniyle meydana gelen, ölüme sebebiyet veren veya vücut bütünlüğünü ruhen ya da bedenen engelli hale getiren olaya iş kazası diyoruz. Mesleki risklere maruziyet sonucu ortaya çıkan hastalıklar meslek hastalığı olarak tanımlanmaktadır. Meslek hastalığına verilebilecek en bariz örneklerden biri ise kot kumlama işlemi esnasında silikat tozuna maruz kalan işçilerin bu tozu solumaları sonucu silikozis hastalığına yakalanmalarıdır. Ramakkala olayı dediğimiz olay, iş yerinde meydana gelen, çalışan, iş yeri ya da iş ekipmanını zarara uğratma potansiyeli olduğu halde zarara uğratmayan olaylar olarak ifade edilir.
Çalışan tarafından giyilen, takılan veya tutulan bu amaca uygun olarak tasarımı yapılmış çalışanları korumaya yönelik baret, gözlük, eldiven, önlük, maske, iş ayakkabısı gibi araç gereçler kişisel koruyucu donanımlar olarak adlandırılırlar. İş yerlerinde veya eklentilerinde iş sağlığı ve güvenliğine dikkat edilmesinin başlıca amaçları şunlardır. İş yerlerindeki riskleri tamamen ortadan kaldırmak ya da zararları en aza indirmek, çalışanların sağlığını fiziksel, ruhsal ve tıbbi açıdan korumak ve geliştirmek, çalışanları çalışma koşullarının olumsuz etkilerinden korumak, ortaya çıkan sağlık zararlarını, meslek hastalıklarını tespit etmek ve tedavilerini sağlamak, uğradıkları iş kazası veya meslek hastalığı sonucu zarar gören çalışanların uygun işlerde çalışmalarına olanak sağlamak, meydana gelen zararların derecelerini objektif, bilimsel ve etik yollarla tespit etmek ve değerlendirmek, hem çalışan hem de işveren açısından maddi ve manevi zararları ortadan kaldırmaktır. Kültür, insan gruplarının özgün yapılarını ortaya koyan ve aktarılan, sembollerle ifade edilen düşünce, duygu ve davranış biçimleridir. İş yerinin her kademesinde görev yapan personelin iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili maruziyet, önleme, korunma gibi konularda sahip olduğu veya geliştirdiği ortak davranış, alışkanlık, inanç, görüş ve paylaşımlar bütününün ifadesini ise güvenlik kültürü olarak tanımlamak mümkündür. İşte bunun içindir ki İş sağlığı ve güvenliği çalışmalarının temel amacı çalışanların iş kazaları ve meslek hastalıklarından toplu olarak korunmasını sağlamaktır. Toplu koruma önlemlerinin tam anlamıyla sağlanamadığı veya yetersiz kaldığı durumlarda kişisel korunma önlemleri uygulanmalıdır. Bu amaçla çalışanların yapılan işe göre eldiven, önlük, iş ayakkabısı, maske, yüz ve göz koruyucusu gibi kişisel koruyucu donanımları kullanımının sağlanması gerekmektedir. İş sağlığı ve güvenliği kavramlarından sonra iş sağlığı ve güvenliği mevzuatı konusuna da kısaca bir değinelim.
İş Sağlığı ve Güvenliği Kanun ve yönetmeliklerle devlet güvencesi altına alınmıştır. İş sağlığı ve güvenliği ile ilgili ülkemizde yürürlükte olan kanun daha önce de değindiğimiz gibi 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'dur. 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'na bağlı olarak da çeşitli yönetmelikler ve tebliğler mevcuttur. İş sağlığı ve güvenliği konusuyla ilgilenen uluslararası kuruluşlar, Dünya Sağlık Örgütü ve Uluslararası Çalışma Örgütü iken, ulusal kuruluşlarımızdan bazıları ise şunlardır: İş Sağlığı ve Güvenliği Genel Müdürlüğü, İş Sağlığı ve Güvenliği Merkezi Müdürlüğü, İş Teftiş Kurulu Başkanlığı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Eğitim ve Araştırma Merkezi, Sosyal Güvenlik Kurumu'dur. Bu dersimizde iş sağlığı ve güvenliğinin önemi, iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili kavramlar ve iş sağlığı ve güvenliği mevzuatına değindik. Sizlere güvenli ve sağlıklı günler dilerim.